Tut tut tut. Ananı satayım.
Öldü.
O ne?
Nereye gittiniz?
Herkese selam arkadaşlar.
Ortaya aldı.
Bugün Miramar'da ekiplere karşı bol aksiyonlu bir maç
Fabrika.
Of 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 of.
çevirdik. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar.
Yok.
Beni desteklemek istiyorsanız arkadaşlar kanalıma abone
Yavaş.
O ne?
olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.
Ne oğlum?
Herkese iyi seyirler.
Oğlum burada çöp çıktı ya. Aa, keleş. Ver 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 ver.
Zaten ben oldum olası Miramar'ın loot'un daha bir iyi olduğunu görmedim ki.
Arda hoş geldin kankam.
Daha silah bulamadım.
beş elli altı koymuşlar, yanına silah yok.
O.
Mantıklı hareket.
Onda sen bulacaksın kanka işte. <laughs>
Allah Allah.
Çok mu komik?
Ya.
O kasıntı var. Atış var.
İleride
Aha
Marked a
o.
adam adam adam.
location.
Dur hemen sağda dur abi.
Benzin gittiği yere kadar değil mi de? Helal lan. O ne? Bot oğlum.
Kardeş ne yapıyorsun ya?
Kardeş ne yaptın ne orada?
Her delikanlının bir gelişi vardır. Aa, yakın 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 yakın.
M yedi yüz altmış iki alan yoksa alayım.
Mikes yakın.
Duydum.
İki kişi.
İşaret şey. Yo molotof.
Sağda var.
Yandım yandım yandım. Yanıyorum.
Bom.
Kahrol düşman. Al sana bomba. M yirmi dört var lan. E, sekiz x'i sekiz x'i alayım kanka.
Molotofu attı kafamıza. Atayım abim. Atayım abim al.
Oğlum
M yirmi
Abim gel gel
sıkıştırmayın lan.
dört alırım alayım.
gel.
Öleceğiz lan. Tepede adam bizi gördü.
Aa.
Oğlum senin gibi ben arabanı. Adam burada.
Enemies ahead!
Gördüm ben de.
Oğlum beynim rahatladı lan. Bir kişi gördüm ama.
Harbiden benim de. Adam orada.
Adam
İki kişiler abi, iki kişiler. iki.
o üç lan ne ikisi?
En az iki yani. Öyle değil.
Abi bomba at.
Helal.
Çok güzel, ben aşağıdan yürüyorum, dikkat edin. Açık oynamayın, adamın teki oynuyor. Bombayı yağdırın kanka oraya.
Arkandayım abim.
Adam önüm.
Bekle bekle.
Dikkat, dikkat, dikkat.
Hello. Açık oynama.
Aa, burada adam.
Marked a location.
Yanlış görmediysem.
Adam geldi, adam geldi, adam geldi.
Enemies ahead!
Öldüreyim bir.
Temiz.
Lobiye geçtim.
Kaldı. Yallah lobi yallah.
Nice.
Of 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 of. Enayi ver ver ver.
Eren, Erengel'i toplamış. Vallahi diyorum Erengel'i toplamış. Hmm.
Yakın var.
Arabayla geliyor mu?
Değil mi? Ara, arabayla geliyorsa söyle.
Yok, tamam. Tamam, ben bakıyorum.
Ben de bakıyorum.
Keselim şunları. Nereden geliyor? Aa, yoldan yoldan geliyor.
Enemies ahead!
Sık. Köfte arabasına bak. Köfte arabası G G. Patlat patlat patlat. Pat. Arkam, arkamızdakiler nerede onu göremedim de. Sisledi.
Smoke attı.
Enemies ahead!
Arkamızdaki lavuğa şey yaptım ya. Basıyor.
Bir tane daha smoke attı.
Siz oraya bakıyorsunuz değil mi? Oo, kasıyor.
Bakıyorum bakıyorum.
Muhtemelen yoldan bir yerden gelecekler.
Vallahi kasıyor.
Gelin cover değiştirelim istiyorsan. Ha, geliyor geliyor.
Enemies ahead!
Sık sık sık. Ona satayım. A V M'yi ne taktım adama. Arabayı patlat arabayı. Adamın var ya, amel defterini kapattım yemin ediyorum.
Daha şu
Öldü orada değil mi?
Yo yo, araba ar, araba arkası var, araba arkası var.
smoke'taki adam hareket ediyor daha.
Enemies ahead!
Adamını kaldırıyor. Alan vurur mu?
Harbi mi?
Vallahi var.
Ne? Yerim. Evet.
Araba arkası.
Tamam.
İki kişi var.
Abi alanda vuracak bu arada.
Oğlum şu daha göster de senin ben aklını alayım.
Hmm, tamam vurmuyor alan.
Daha göster. He?
Öldü abi.
Nice.
Tamam şey kaldı, şey kaldı.
Goodbye.
Şu araba arkası iki kişi gördüm. İki veya üç kişi.
Marked a location.
Gelin rushlayalım abi.
Sis içi. Yo yo yo, adamlar oynuyor. Demeye gerek yok.
Bomba.
O ne?
Go lobby.
Hepsi düştü mü la?
Öldü abi direkt.
Baygın mı öldürdüm anlamadım ki.
Bay bayılttığını öldürmediysen G G.
Bomba atıyorum. Gelin bakalım.
Ölmüyor.
Bomba smoke atıyor abi, orada var var smoke attı, smoke attı.
Tamam tamam.
Bir daha var, bir daha var.
Of of enayi bu oğlum işte.
E
<laughs> Abime bak. <laughs>
Oğlum kit verin kit. Ha varmış lan kit.
Mustafa abi yapıyor mu sporu ha?
Beyler bu kile bir like alırım. Yasin sen sür kankam be.
Tamam. Nereye? Alana gidiyorum direkt.
Alana gir kankam. Bu bizi dar...
Lan ne oldu?
Oğlum arabayı kim sürüyor?
Dursana abi.
Ha ben sürüyormuşum oğlum.
<laughs> Sen sürüyorsun abi.
Oğlum sürün lan, ben de diyorum araba neye gidiyor?
Çok mu komik?
Devam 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 dön Yasin dön. Traktör, traktör şunu düşürtelim.
Enemies ahead!
Şurada da var. Gerçi şunu da düşürtebiliriz.
Enemies ahead!
Şunu düşürtek ya, gelin sıkıyor.
Enemies ahead!
Düşür bitir onu.
Oğlum soldan yedim ben.
Görüşten kayboldu.
Traktör orası var.
Tamam o öldü.
Enemies ahead!
Kanka araba, ara, arabaya araba nerede?
Aşağı indi abi, aşağı kaydı. Sıktı.
Arkada.
Beyler kaymamız lazım.
Alan dışında.
Gelin gelin gelin. Kötü yaptık ateş etmekle.
Tamam bir Yok.
Kayacaktık biz buradan.
Tamam vallahi doğru. Bastı.
Ona lan lan düşeceğim lan. Ne oğlum? Önümüzdeki evlerde olabilir. Bir enerji basın kanka. Yavaştan girelim oraya. Doğukan gel kankam.
Sağ arkamız arkamız boş gibi ya.
Gel gel, bu evler dolu. yüzde yüz.
Enemies ahead!
Buggy de var burada. Doğukan nasıl çarpacak?
Uçtu bak.
Yüzsüz ya.
Yukarıda, yukarıdan geldi. Yukarıda yukarıda. Doğukan aşağıya.
Okan in aşağı.
En aşağı doğru kayıyorum. Kayıyorum.
Dur dur tamam tamam dur.
Aşağı diyor, sonunda duruyorsun Yasin. Biraz daha kayayım şöyle.
Çabuk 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 gel.
Kaskımı almış ya.
Şunu basalım. Gel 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 gel. Aa öldü.
Nerede o?
On. Temiz kanka.
Tamam.
Kar, yukarıdan sallayan var. O iki kişi.
Go go go. Furkan Eren Çam. Goodbye lobby.
Render'dan vuramadım lan. Şuradalar.
Diğerleri nerede abi?
Nerede abi bir işaret. Hah.
Bir takım daha var ama bak dikkat edin. İki kişi daha olması lazım. Ya da onlar dört kişi.
Orada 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 bize sallıyor. Alana girelim, alana girelim. Alandan mıyız?
Kit gömeyim.
Cover'a geçin. Onlar bizim. Oyun bizim hakkımız bence.
Yani bura alan abi gelin.
Ha tepe tepe tepe. Önün önün önün.
Enemies ahead!
Duydum valla.
Yasin gel benimle. Gel gel. Temiz. Oğlum. Fatih.
Tamam. Son üç.
Akıllı.
Acaba diğeri nerede?
Onlar onlar onlar. Üç kişiler onlar gel.
Smoke'ta, smoke'ta, smoke'ta. Smoke'ta.
O nasıl düşmedi la?
Bayıldı biri. Biri bayıldı.
Dur dur.
Ya sen orada bekle.
Biri bayıldı, rushlayabiliriz bak. Biri bayıldı abi.
Yok yok yok, rushlayamayız oraya.
Birini bayılttım.
Önümüzde açık. Aa, şurada yer mi var? Güzel. Oğlum alanı bize verse var ya, bu oyun bizim.
Vallahi bekleyelim be abi. Alanı bekleyelim en kötü ihtimal.
Doğukan çok güzel.
Yapma.
Bismillah.
Abi smoke'layayım mı?
Tam yanına geliyorum biliyor musun abi?
Yok yok, gerek yok, gerek yok. Gördüm. Dürbün atılır altı x.
<clears throat>
Gerek yok. Aa, alanı bize verdi. Nice.
Güzel.
Oo, şimdi bomba var mı? Bomba. Oo. İzleyin izleyin, sinek av bunlar.
Bir tane bomba var. İki de molotof var abi.
Sıksınlar, bekleyin lan.
Rahat ol.
Sinek avı yapalım.
Beni görmüyorlar zaten buradan.
Adamlar düşürmeye oynayacak ha. Dikkat edin. Üçü de orada.
Şu an bizi de görmüyor.
Yollarına bomba atacağım. Yollarına göstereceğim bunları.
Ben de öyle abi.
<laughs> Ha bak, birisi açılıyor.
Ha geliyorlar aşağıdan.
Açılan dur. Onu bir uçurayım da kanka.
Solda var bir tane. Solda iki kişi.
Tamam tamam. Kesiyor. Kankam ne yapıyorsun öyle?
Birader yıldım ya. Sıkıldım artık bayılmaktan.
Yasin kes kanka bak.
Ağaç.
Ağaç arası var. Yasin sakın düşüreyim deme, adam seni kesiyor şu an.
Biliyorum biliyorum.
Vallahi sıkıldım ya.
Dur oğlum ya.
Bayıl bayıl. Düş kalk düş kalk.
Uç. Oğlum öyle kaçma.
Güzel güzel güzel.
Nazifer neymiş? Kaçma, nereye gidiyorsun?
<laughs>
Nereye gidiyorsun lan? Doğukan. G G olacaksın kanka şimdi.
Bomba attım abi.
Bomba.
Ha.
Ananı satıyor.
Sola kaydı. G G.
Oğlum ona var ya
Ne
Bir tane daha var.
bildiğin
yapıyorsun reis?
Rushlıyorum ben.
Rushlama rushlama oğlum, alan bizde. Gelecekler. Onlar rushlayacaklar. Biz de düşüreceğiz. Rahat ol.
Ö, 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 G, G, O. Son bir adam, o da burada.
Enemies ahead!
Hava çekin lan şunu.
Ben rushlıyorum abi.
Aynen gördüm.
Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın.
Önünde hemen. Herhalde. Bilerek sıkmadım.
Hava çektiydim lan.
Oğlum hava çekmeye benzemez işler.
Vallahi ben tava çektim en son, hatırlıyorum.
Aynen.
A V M ile kafama yediydim.
Elinize sağlık.
Türkler oğlum bunlar ya. Zora gelince şey yapar ha.
Aynen aynen.
Oyuncular hep böyle. Güzel fight'tı.